Alo.
Ee, Rıdvancığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar kıymetli kardeşim.
Ya bu saatte rahatsız ediyoruz. Geç oldu ama e, Allah razı olsun.
Estağfurullah. Seyrediyorum programınızı.
E, canlı yayındayız. E, ve Uras Ege evladımız için biliyorsun, madem seyrediyorsun, e, bir böyle bir etkinlik yapıyoruz biliyorsun. Yani e, ne kadar çoğalırsak o kadar iyi. Sen de eşe dosta bu işi çoğaltırsan e, çok memnun oluruz. Senin de duygu ve düşüncelerini almak isteriz kardeşim.
Evet, öncelikle Caner Bey'e eee, ve ekibine, Orta Yaka T V'ye başarılar diliyorum.
İyi
Çok sağ ol.
Uras Ege kardeşimizin de acil şifalar diliyorum Metin'cim.
akşamlar Rıdvan abi.
Çok sağ ol kardeşim.
Sosyal sorumluluk projenize de destek olmak isterim.
Çok sağ ol.
Eee, dolayısıyla eee, mesajlarını bekliyorum. Elimizden gelen yardımı biz de yapmaya e, çalışalım. Kardeşimiz şifa bulsun inşallah.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz kardeşim benim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Rıdvan abicim hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Hay, bu arada bu, bu arada
Emeklerimiz zayi olmasın. İyilikler paylaşınca çoğalıyor, artsın.
Evet.
Sizler de başkalarına bu iyilikleri yapmak üzere yoracağız sizi birazcık ama hakkınızı helal edin şimdiden
Evet.
bu, bu arada Rıdvan benim e, hem arkadaşım hem köylüm, Gölcük'ün Siretiye köyünden hem köylüm hem soyadı gibi e, firması da Rich Rent-A-Car.
buradaki. Evet. Öyle mi?
E, <laughs> çok sevdiğim kardeşimdir. E, baba dostudur. E, hayırlı akşamlar diliyorum kardeşim. Görüşmek üzere inşallah.
Çok teşekkür ederim kıymetli kardeşim. İyi akşamlar diliyorum.
Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar
Sağ ol.
Başarılarınızın devamını temenni
diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol.
ediyorum.
Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun efendim.
Hoşça kalın Caner Bey.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın tekrar. İyi akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın.